Evet arkadaşlar, bugün Armağan'a geldim. Çok garip şeyler var burada. Ya iki bin yirmi arabaları buldum. Şöyle bir tane de şu işte iki bin yirmi ve Matchbox'ın bayağı eski modellerini buldum. üç tane aynısından. Evet. Başka var mıymış? Oo bak güzel araba. Ama ne var? Başka da çok bir şey yok. Şu üstü de bir kontrol edelim. Burada da bir şey yok. Şimdi E B B'ye gidelim. Of, çilek odasındaki arabaya bak. Evet, ebebek. Evet, berbat bir sahne. Sonra şöyle falan filan. Berbat burası ya. Opel var. Başka hangi marka arabalar varmış ona bakalım. Buranın yanında da hemen böyle arabalar var. Hangi marka olduklarını Allah bilir. Oha, otobüs bile var. Aa, Fenerbahçe otobüsü var. Sonra çekiç. The Barbie. Oh my god, bu ne? Ne marka bu?
Değerli Ebebek olarak emzirmeye çok önem veriyor.
Diecast.
Bir damla daha fazlası için her daim çaba gösteriyoruz. Emzirme dönemi
Baya önemli bir araba markası.
ettiğiniz bütün soruların cevabını
Ya abi niye burada bir şey? Burada da Diecast diye bir şey var. Bentley. Yine Bentley. Bu da Bentley. Hepsi Bentley ya bunların.
Hep yanınızda.
Sonra böyle saçma arabalar var.
Bebeğinizle keyifle vakit geçirmek, yola konforlu çıkmak,
Aşağıda bir tane teyze var. Arkadaşlar böyle çok garip bir araba buldum. Bu ne böyle ya? Hot Wheels diyor ama hiç klasik şey gibi değil. Premium mu acaba? Nintendo falan filan.
Hot Wheels'a hiç benzemiyor. Bu ne ya? Popar Tropa. Sonra arabayı çalmaya çalışmışlar. Hmm. Bu ne ya? Çok garip. Kauçuk teker mi acaba? Büyük ihtimalle kauçuk teker de bu nasıl bir araba ya? O arabanın olayı ne yani? Hiç internette bile böyle bir araba, araba görmedim. Nasıl bir arabaysa? Ne kadarmış? Dur ablaya sorayım mı ne kadarmış? Arkadaşlar ablaya sordum, iki yüz liraymış. Ya almayacağım. Kim alacaksa alsın, ben buraya koyuyorum. Şöyle koyalım. Zaten paket çok kötü. Bir de ben sevmiyorum Mario'yu. O kadar yani oynamadığım için. O yüzden burada kalsın. Şimdi Teddy. Teddy görün. Evet, Teddy'ye gidiyoruz. Şurada bir yerde Teddy. Yani Teddy burada da. Evet. Bir markalı şu var herhalde. iki bin yirmi bir. Karte Asada. Asada yazıyor diye alabilirim. Alsam mı? Asada yazıyor. Şimdi için bir. Bence bunu alayım. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence alayım. Orada da böyle minik. Kapılar açık kapanıyor. Yanmalı. Böyle şeyler işte. Almamaya karar verdim. Buraya koyalım. Bugünkü anttan da mutsuz ayrılıyoruz.